Merhabalar gençler. Soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 32'deki çalışma köşesi 11. soruyu çözüyoruz. Diyor ki doğu yönünde ilerleyen K ve güney yönünde ilerleyen L otomobillerinin hızlarının büyüklükleri birbirine eşit ve 20 kök 2 metre bölü saniyedir. K otomobilindeki bir gözlemci L otomobilinin hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla hareket ediyor görür diyor. Yani bize bağıl hızı soruyor. Bağıl ne yapıyorduk? V bağıl diyorduk. V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci. Yalnız bu işlemi vektörel olarak yapıyorduk. Ve vektörel işlemlerde herhangi iki vektörün farkını nasıl alıyoruz? Mesela bize bir A vektörü vermiş olsun. A vektörü eksi B vektörü dedi. Bunu biz şöyle algılıyorduk. A vektörü ile B vektörünün tersini, çünkü vektörlerde eksi demek tersi, B vektörünün tersini topluyoruz. Aslında bu işlemi yapıyoruz. O zaman ne yapacağız? Bağıl hareket sorularında öncelikli olarak gözlemciyi tespit edeceğiz. K otomobilindeki bir gözlemci. O zaman gözlemci K. Sonra ne yapıyorum? Onun hız vektörünü ters çevirip gözlenenle topluyorum. Bunun hız vektörü şu anda sağa doğru. O zaman hız vektörünü ters çevirdiğimiz zaman sola doğru olacak. Sola doğru VK büyüklüğünde olacak. Sonra gözlenenle topluyorum. Kimi gözlüyor? L otomobilini gözlüyor. Bunların ikisini vektör olarak toplayacağım. Bunun başlangıcını bunun bitişine getiririz. Ucu ekleme yöntemiyle bu şekilde. Daha sonra başlangıç burası. Yani şu VL vektörü bu şekilde. Başlangıç burası. En son nereye geldik? Buraya. Bu şekilde bu iki vektörü topladığımız zaman şu vektör işte bize V bağıl hızı vermiş olacak. Bu da hangi yöne doğru? Güney batı yönüne. O zaman güney batı yönüne gidiyor olarak görür. Peki büyüklüğü nedir? Şimdi şu hızın büyüklüğü ne kadar? 20 kök 2'ymiş. Şu hızın büyüklüğü de yine aynı 20 kök 2'ymiş. Şurası 90 derece. O zaman Pisagor'dan bakın orası şöyle oldu. Dik üçgen olmuş oldu. Burası 20 kök 2. Diğer tarafta 20 kök 2. Burası 90 derece. İster pratik olarak şöyle yapabilirsiniz. İki vektörün büyüklüğü eşit. Başlangıç noktaları bir arada. Bakın şurada bir arada oluyor. Bir aradayken aralarında 90 derece varsa bileşke bunların kök 2 katına eşit oluyordu. Dolayısıyla bunu kök 2 ile çarptığım zaman yani 20 kök 2 çarpı kök 2 ile çarptığım zaman bu ne olur? 20 çarpı 2 olur. Kök 2 çarpı kök 2 2 olduğu için 20 çarpı 2 o da 40 olur. İster bu şekilde bulabilirsiniz. Veyahut da Pisagor bağıntısından kenarların kareleri toplamı yani 20 kök 2'nin karesi artı 20 kök 2'nin karesi eşittir hipotenüsün karesi yani V bağıl hızın karesi olacak. VB'nin karesi. Buradan da yine işlem yaptığım zaman sonucu 40 olarak buluruz. O zaman cevabımız güneybatı yönünde 40 metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görür.
12. sorumuz diyor ki A, B ve C araçları artı x yönünde hareket etmektedir. A aracı yere göre 5 metre bölü saniye hızla giderken içindeki durgun gözlemci B aracını kendisinden 2V hızıyla uzaklaşıyor gibi görmektedir. Yani gerçekte aslında B aracı 2V hızıyla uzaklaşmıyor. Bize bağıl hızı vermiş burada. V bağıl eşittir 2 V hızıyla uzaklaşıyormuş gibi görüyor. Yani ikisi hepsi aynı yöne doğru gittiğine göre o zaman bu yöne doğru 2V hızıyla uzaklaşıyormuş gibi görüyor. Daha sonra aynı anda B aracındaki durgun gözlemci, yani bu B aracındaki durgun gözlemci C aracını kendisine doğru 2V hızıyla yaklaştığını görüyor. C aracında kendisine doğru bu şekilde yine V bağıl hız yaklaştığını görüyor ve hızın büyüklüğü de burada yine 2V kadar oluyormuş. C aracındaki durgun gözlemci, yani bu A aracını hangi yönde kaç V hızıyla gidiyormuş gibi görür. Gençler şimdi bu tarz sorularda öncelikli olarak bütün araçların yere göre hızlarını, yani gerçek hızlarını, yere göre hızlarını tespit etmemiz lazım. Şimdi A aracının yere göre hızı 5V'miş. Şimdi pratik olarak hemen şöyle yapabilirsiniz aslında. Mesela kendinizi yolda araçlarla gidiyormuş gibi hissedin. Şimdi siz 5V hızıyla gidiyorsunuz. Öndeki araç sizden 2V hızıyla uzaklaşıyorsa o zaman sizden 2V daha hızlı gidiyor demektir. Yani bu aracın aslında yere göre gerçek hızı sağa doğru, yani sizin gittiğinizle aynı yöne doğru ve 7V büyüklüğünde olacak. Şimdi bunu matematiksel olarak nasıl ispatlayabiliriz? B aracının A aracındaki gözlemciye göre hızı, yani bağıl hız VBA diyoruz. Bu burada gözlenenin hızı, yani B aracının yere göre olan hızı eksi V gözlemci, yani A aracının yere göre olan hızı. Şimdi bize burada ne lazım? B aracının yere göre hızı lazım. O zaman buradaki eşitlikte ben VA'yı diğer tarafa attığım zaman pozitif olarak geçecek. Buradan da VB eşittir VBA, yani bağıl hız artı VA, yani gözlemcinin hızı. Bunu toplamam lazımmış. Vektör olarak toplamam lazımmış. O zaman demek ki ben burada vektörel işlem yapacağım. Ne yapacağım? Soruda verilen bu 2V ile gözlemcinin hız vektörünü toplayacağım. Vektör olarak toplayacağım. Bakın gözlemci şu anda hangi tarafa gidiyor? Sağa doğru 5V. Bağıl hızımız neydi? O da sağa doğru 2V. İki vektör aynı yönlüyse büyüklüklerini topluyoruz. 5V burada, 2V de burada. O zaman burada ne olur? 7V olmuş olur. Şimdi B aracının yere göre gerçek hızını bulmuş olduk. Yere göre 7V hızıyla sağa doğru ilerliyor. Şimdi geldik C aracına. Diyor ki B aracındaki gözlemci C'yi kendisine doğru, yani sola doğru 2V hızıyla yaklaşıyormuş gibi görüyor. Aslında buradan çözmüştük olayı. Ne yapacaktık? Aslında bu iki vektörü toplayacağız ve C aracının aslında bu yöne doğru 5V hızıyla hareket ettiğini direkt söyleyebiliriz. İki vektör topluyoruz. Matematiksel olarak yazmak istersek de C aracının B aracına göre hızı. O zaman VCB diyoruz. Yani C aracının B aracındaki gözlemciye göre olan hızı. VC yani gözlenenin hızı eksi gözlemci. Burada gözlemci kim? B aracı, onun hız vektörü. Bunları vektör olarak birbirinden çıkartıyoruz.
Burada VB'yi diğer tarafa attığımız zaman pozitif olarak geçecek. O zaman VC yani C aracının yere göre olan hızı ne olmuş oldu? Bağıl hız artı VB yani B aracının yere göre olan hızı. Pratik olarak artık bu tarz sorularda direkt toplayabilirsiniz. Yani verilen bu bağıl hızla gözlemcinin hız vektörünü vektör olarak topladığınız zaman gözlenenin yere göre hızını bulmuş oluyoruz. Evet, bu şekilde topladığımız zaman ne olacak? Sağa doğru 7, bu sola doğru 2. Zıt yönlü olduğu için büyüklüklerini birbirinden çıkartıyoruz. 7'den 2'yi çıkarttık. Buradan 5. O zaman C aracının yere göre olan hızı sağa doğru 5V. A aracı da sağa doğru 5V hızıyla gidiyordu. O zaman bunlar birbirlerini duruyor olarak görürler. Yolda aynı yönde, aynı hızlarla, araçlarla hareket ettiğinizde birbirinizi duruyor olarak görürsünüz. Matematiksel olarak bunu ispatlamak istersek de A aracının C aracına göre hızı yani VAC olacak. Eşittir. Gözlenenin hız vektörü. Gözlenen kim? A aracı. VA dedik. Eksi gözlemcinin hız vektörü. O da C aracı. Bu şekilde ifade ettik. Daha sonra yön vermemiz lazım. Burada vektör işlem yapacağız. Diyelim ki sağa artı verelim. Sola eksi verelim. O zaman buradan işlem yaparsak A aracının hızı sağa doğru 5V yani pozitif 5V. Eksi denklemdeki eksi. C aracının hızı o da sağa doğru 5V pozitif yönde, ona da 5V olarak yazdık. Sonra buradan farkını almış olacağız. Farkını aldığımız zaman 5V eksi 5V'den 0 olarak buluruz. Yani birbirine duruyormuş gibi görürler. 13. sorumuz. Doğu yönünde 5V hızıyla ilerleyen otobüsteki yolcu. Buradaki otobüs doğu yönüne doğru 5V hızıyla ilerliyormuş. Araca göre V hızıyla batıya doğru ilerlerken, yani bunun içerisinde bir yolcu var. Bu yolcu otobüse göre batıya doğru ve V büyüklüğündeki hızla ilerlemektedir. Bunun hızına VK diyelim. Yani bu kişinin hızı olmuş olsun. Bu da V kadarmış ve batıya doğruymuş. Sonra yerdeki bir motosikletliyi 7V hızıyla batı yönüne giderken görmektedir. Bunun hızını batıya doğru, bu yöne doğru ve ne kadar görüyormuş ve bağıl hız vermiş. 7V büyüklüğündeki hızla batıya doğru gittiğini görüyormuş. Gerçekte bunun hızı bu değil. Bu onu o şekilde görüyormuş. Motosikletlinin yere göre hızı kaç V'dir? Gençler şimdi bu tarz sorularda bakın burada hareketli bir sistemin içinde bir kişi var. Daha sonraki sorularda göreceksiniz nehir problemlerini çözerken de oradaki hareketli olan sistem nedir? Nehir. Suyun içerisindesiniz. Akıntı sizi bir yöne doğru sürüklüyor, çekiyor. Veyahut da balon soruları var biliyorsunuz atış hareketlerinde. Daha sonra geleceğiz o konuya. Orada da işte balondan bir cisim atılıyor. Oradaki balon da yine hareketli bir sistem. Burada da otobüs hareketli bir sistem. Ne yapıyor? Bu kişiyi 5V hızıyla sağa doğru sürüklüyor. Yani nehir problemleriyle aslında şu kısım aynı gibi. Ne yapıyoruz? Bunun yere göre olan hızını bulacağız. Bu tarz sorularda öncelikli olarak bu kişinin yere göre hızını bulmamız lazım. Yere göre hızını bulurken de hareketli sistemin hızı. Niye hareketli sistem diyorum? Çünkü nehir problemlerinde hareketli olan sistem nehir oluyor.
Balon sorularında hareketli olan sistem o balon oluyor. Burada da hareketli olan sistem burada otobüs olmuş oluyor. Hareketli sistemin hızı artı o kişinin o hareketli sisteme göre olan hızı. Bunu vektörel olarak topluyoruz. Nehir problemlerinde akıntı hızıyla yüzücünün suya göre hızını topluyorduk. Burada da aynısını yapacağız. Bu kişinin otobüse göre olan hızını toplayacağız. Yalnız vektör olarak toplayacağız. Şimdi bakıyorum bunlar zıt yönlü. Zıt yönlü olduğu için aslında birbirine çıkartmış oluyoruz. 5V'den V'yi çıkarttım. 4V olacak. Hangi yöne doğru? Büyük olan sağa doğru olduğu için demek ki aslında bu kişi yere göre sağa doğru yani doğu yönüne 4V hızıyla gidiyor. Yani yerdeki bir kişi bunu o şekilde görür. Evet, gelelim şimdi buraya. Bakın bu kişi yere göre 4V hızıyla doğuya doğru giderken motosikletliği 7V hızıyla batıya doğru gidiyormuş gibi görüyormuş. Şimdi bir önceki soruda yaptık. Burada aslında pratik olarak hemen bu iki hız vektörünü toplayacağız. Vektör olarak toplayacağız. Topladığımız zaman ne olur? 3V. Aslında bu motosikletli gerçekte batıya doğru 3V hızıyla ilerliyor. Bunu matematiksel olarak ispatlamak istersek de ne yaparız? Yön tayin edelim. Sağ artı yön olmuş olsun. Sol eksi yön olmuş olsun. Şimdi bu motosikletin hızına da bir isim verelim. Şu VM olmuş olsun. Yani motosikletin hızı. O zaman motosikletlinin bu kişiye göre olan hızı yani bağıl hız VMK diyelim. Sonra eşittir. Gözlenenin hız vektörü yani VM olmuş oluyor. Eksi gözlemcinin yani buradaki kişinin hızı. Bunları birbirinden çıkartıyorduk. Evet, burada ne yapacağız? VK'yı diğer tarafa attık. Çünkü bize lazım olan buradaki gözlenenin yani motosikletlinin yere göre olan hızı. Diğer tarafa attığımız zaman pozitif olarak geçecek. O zaman motosikletlinin yere göre olan hızı VMK yani bağıl hız şu olmuş oluyor. Artı VK yani bu kişinin yere göre olan hızı. Bunu vektör olarak toplayacağız. Bağıl hızımız eksi yönde 7V, eksi 7V olarak yazdık. Daha sonra artı denklemdeki sonra bu kişinin yere göre olan hızı o da artı yönde 4V. Artı yönde 4V. Bu işlem sonucu ne çıkar? Eksi 3V çıkar. O zaman eksi yön batı yönüne doğru olduğu için buradaki motosikletlinin yere göre olan hızı batı yönünde 3V olmuş olacak. Biz zaten bunu baştan pratik olarak söylemiştik. 14. sorumuz. V büyüklüğündeki hıza sahip yürüyen bant üzerinde banda göre V bölü 2 büyüklüğünde hızla aynı yönde yürüyen bir yolcu bandın bir ucundan diğer ucuna t sürede ulaşmaktadır. Yolcunun yürüyen bantla zıt yönde koşarak aynı t sürede bir uçtan diğer uca ulaşabilmesi için banda göre hızının büyüklüğü kaç V olması gerekiyor? Şimdi gençler burada şöyle bir bant olmuş olsun. Bu bant sağa doğru V büyüklüğündeki hızla gidiyor. Daha sonra bir kişi var. Bu kişi de bantla aynı yönde ve V bölü 2 hızıyla ilerliyor.
Şimdi buradaki mesafe, şu bandın uzunluğu x kadar olmuş olsun. Şimdi bu x kadar yolu t sürede alıyormuş. O zaman diyor ki geri geldiği zaman, yani en sona kadar gitti. Daha sonra geri gelmek istiyor ve aynı t sürede gitmek istiyor. Şimdi aynı yolu aynı sürede alabilmen için o zaman aynı hızla gitmen lazım. Yani aynı büyüklükteki hızla gitmen lazım. Şimdi o zaman başlangıçta bunun yere göre hızını bulalım. Bakın burada yine hareketli bir sistem var. Ne demiştik? Hareketli sistemlerde öncelikli olarak o kişinin yere göre hızını bulacağız. Burada hareketli sistem bant. O zaman bandın hızı, yani hareketli sistemin hızı artı o kişinin o hareketli sisteme göre, yani burada banda göre olan hızı. Bunları vektör olarak topluyoruz. Aynı yönlü vektörler olduğu için V bölü 2 bu, V de bu. Ne yapar? Sağa doğru 3V bölü 2 yapar. Yani 1,5 V de diyebiliriz. 1,5 V hızıyla gidiyorsun. O zaman aynı sürede aynı yol alabilmen için geri dönerken de senin yere göre olan hızın 1,5 V olması gerekiyor. Yere göre hızın. Fakat sen geri döneceğin zaman, bakın geriye döneceğin zaman bu sefer hız vektörü sağa doğru. Sağa doğru V. O zaman yere göre hızı bulurken bu sefer ne yapacağız? Bunların büyüklüklerini birbirinden çıkartacağız. Niçin? Çünkü zıt yönlü vektörleri toplarken aslında birbirinden çıkartmış oluyoruz. Büyüklüklerini birbirinden çıkartmış oluyoruz. Burada aynı yönlü olduğu için topladık. Burada zıt yönlü olacak. O zaman bunun hızı ne olması lazım? 2,5 V olması lazım. Eğer bunun hızı 2,5 V olursa, banda göre hızı 2,5 V olursa, bandın da hızı sağa doğru, yani bununla zıt yönde V olursa, yere göre bunun hızı ne olmuş olur? Sağa doğru 2,5 eksi V 1,5 V olmuş olur. O zaman senin yere göre hızın aynı olduğu için aynı yolu aynı sürede almış olursun. Demek ki o zaman bunun hızı 2,5 V olması gerekiyor. Vektörel olarak ifade etmek istersek de sağ tarafı artı olarak seçersek sol taraf eksi olmuş olur. Eksi yöne doğru 2,5 V, yani eksi 5V bölü 2 hızıyla ilerlemesi gerekiyor.